Dikdörtgen biçimindeki sarı ve kare biçimindeki mavi kartonlar üst üste gelmeyecek ve aralarında boşluk kalmayacak şekilde aşağıdaki gibi belli bir kurala göre birleştirilerek K L M N karesel bölgesi oluşturulmuştur. Sarı ve mavi kartonların ortak köşelerine raptiye yerleştirilmek isteniyor. Buna göre bu işlem için en az kaç tane raptiyeye ihtiyaç vardır? Belli bir kurala göre dediğine göre sarıdan sonra mavi, sarı, mavi ve en son sarı, mavi şeklinde bitirilmiş. Kare şeklinde olduğundan mavinin kenar uzunluğu beş santimetre ve karesel zeminin bir kenarının uzunluğu yirmi beş santimetrenin katıdır diyebiliriz. Aynı zamanda dikey olarak baktığımızda aynı şekilde devam ettiği için sarı mavi şeklinde başlayıp aynı şekilde bittiği için beş santimetrenin de katıdır. Kare olduğundan bu iki kenar uzunluğu birbirine eşitti. Bu sebeple ekok beş virgül yirmi beş yani yirmi beş santimetredir bu ikisinin ekok değeri. Ama kenar uzunluğu sıfır virgül sekiz metreden yani seksen santimetreden daha fazla. Bu sebeple yirmi beş santimetrenin dört katını aldığımızda bir kenarının uzunluğunu en az yüz santimetre olarak buluruz. yüz santimetre olduğunda yüz santimetreyi yirmi beşe böldüğümüzde şu yirmi beş santimetrelik örüntüden dört kez olacaktır. dört kez olması halinde raptiyelerimizin renklerini farklı bir şekilde gösterirsek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ama şunu almıyoruz çünkü bundan sonra devam etmemiş. Yani ilk çizgi üzerinde yedi raptiye bulunur. Bu şekilde aşağı doğru yüz bölü beşten yirmi tane satır vardır. yirmi satırı oluşturmak için başta ve sonda da çizgi bulunduğundan yirmi bir tane yatay çizgi vardır. Bu yirmi bir yatay çizginin her birinde yedi tane raptiye bulunduğundan yirmi bir çarpı yedi toplam yüz kırk yedi raptiyeye ihtiyaç vardır. Doğru cevap C şıkkıdır.